an itibariyle İzmir Borno Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız, karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canı yayın alma yayın sen yavru var var Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyunsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin. Tamam Devran ben de polisim. Bu bizim karşı ben tamam. burada oturuyorum. Bir konuda arkadaşları sesin eee <laughs> hale getirelim de sestirin duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. <laughs> ya <of>. <gülüyor> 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 <gülüyor>